Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir videoyla daha karşınızdayım. Sizinle videomuzda hayır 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 arkadaşlar, Creeper var ve ben aşağı gidersem büyük ihtimalle patlayacaktır ve suya atlayabilirsem çok güzel olacak. Hadi bismillah. Koş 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 koş, hadi suya atladım. Atladım gibi. Tamam. Creeper'ı nasıl çıkartabilirim? Allah Allah. Hayır, ben ölürsem Creeper'ın orada doğarım. Ben ölemem. Hayır. Tamam. Oh. Creeper ikinci kata çıkmaya çalışıyor. Tüccar sen ne yapıyorsun? Dur bakayım tüccar ne satıyor acaba? Tüccar gel buraya. Ya takas takas niye kaçıyorsun benden? Ne yapıyor bu? Arkadaşlar bu için o kadar uğraştım ki. Oh, yap yap değil. Ölüp ölüp dirildim yani. Gel yavrum. Gel. Az ötede patla. Bakın arkadaşlar, Creeper kılıcı yaptım ben bunu bir şekilde. Evet. Ölmedim. Ben şuradan atlayayım da bir öleyim. Allah Allah. Ha? Ay yine olmuyor. Allah Allah, atlayamıyoruz ki. Oh be.
Neden öldün?
Ölmek istedim. Ha arkadaşlar, bu arada yine yanında aynı var. Serinin ana, ana karakterlerinden birisi. Arkadaşlar bugün evin için dizayn edeceğiz. Ev arkadaşlar, evi ben yapa yapa öldüm öldüm dirildim yani. Şimdi arkadaşlar burada bizim, benim daha doğrusu öyle dirile yaptığım eşyalar var. Bu değil. Bunu, bunu neden yaptım ben de bilmiyorum. Öyle ilginç ilginç şeyler var. İşimize yarayabilecek diye düşünüyorum.
Abi.
Şimdi arkadaşlar bu modda yapacağım, bekle daha.
Abi salon yapacağım mı? Salon yapacaksan o sandalye ve masa var. Onlardan koy.
Onlardan koyacağım zaten. Ben açtım yanlışlıkla.
Yani bunlardan. Bu ve yanındaki var ya, o ikisini koy.
Tamam tamam tamam. Anladım. Arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir tasarım yaptım. Tasarım.
Ee, şimdi bu da bizim el yıkama yerimiz. Hatta da şurada bir şey daha olacaktı. Ondan yoksa daha bir şey olmaz da. Ondan olsa güzel olurdu. Arkadaşlar bizim artık buraya bir kapı yapmamız lazım yani. Gelen giren giriyor, çıkan çıkıyor yani arkadaşlar, böyle olmaz. Hemen şundan bir kapı yapalım bakalım nasıl bir kapı olacak. Kapı. Kiraz kapısı. Bence güzel durur. Durar. Durur. Öyle işte. Şimdi arkadaşlar aklımda bir tasarım var. Biraz kitaplık yaptım. Şimdi benim bunu, bunu ve bunu kırmam lazım öncelikle bu tasarım için. Tasarım tasarım. Şöyle şöyle. Yok öyle öyle mi? Galiba bilmiyorum ki. Şöyle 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 şöyle. Simetrik mi oldu? Yok asimetrik mi oldu? Galiba bilmiyorum ki.
Ya abi ortaya koydun ya. <laughs>
Ortaya koyacağız zaten. Allah Allah.
Neden?
Sen de hiç dekorasyon bilmiyorsun ya. Şimdi.
Ya abi kitaplık değil ev ol. Ay. Ev değil kitaplık şey oldu ya.
Yok lan buraya kitaplık koymayacaktık. Allah'ım ya. Yok böyle, bu başka bir tasarımdı ya. Yok kafam karıştı. Aha bir sürü kitap çıkacak şimdi. Bu kitaplıkları sanki boşuna yaptık ya. Gerçi bu kitaplardan kitaplık yapabiliyor muyuz? Bilmiyorum ki abi. Herhalde yapabiliyoruzdur. Yani içinden çıkması lazım. Tahta mahta yapıyorsak bunlarla. Ama sonuçta kitap bloğu gibi bir şey yani bu da. O yüzden çalışma masasını biz buraya koyalım. Şimdi kitaplık. Kitaplık, kitaplık. Kitaplık ya. Delireceğim Allah Allah. Kitaplık. Allah'ım ya Rabbim. Odun mu istiyorsun ya? Odunu ne yapacaksın sen? Neyse kırk sekiz tane kitabımız oldu. Kitaplıksız kaldık. Hmm. Ha dur lan. Ha tamam yirmi iki tane daha var. Tamam tamam. Tamam o zaman tamam tamam. Şimdi arkadaşlar biz bir büyü masası yerimizi hazırlayalım. Çok güzel bir büyü masası yeri hazırlayacağım. Bence böyle güzel oldu değil mi?
Evet, büyü masası yerimiz hazır. Yanına da örs koyarız. Falan koyarız. Filan koyarız.
Abi bu
Yani geliştirme masası. Aynur'un tarzında. Hmm, bizim bir yere de buzdolabı koymamız lazım.
neden?
Ve buzdolabımız yok. Abartmayın yani. Minecraft'ta yani zıvanadan çıkarmayın Minecraft'ta. Şöyle gösterişlik bir mutfak yaptık da harbiden zıvanadan çıkartacağım ben şimdi galiba. Burada arkadaşlar sandık odası olarak tasarlamayı düşünüyorum. Yani ben Nino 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 nino. Şimdi arkadaşlar burada bence bir şey gider ya, değil mi?
Evet.
Masa falan, değil mi aynı?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada size çok e, göstermek istediğim bir yer var. Videonun sonunda. Sonlarına doğru daha doğrusu. Hatta şimdiden göstersem mi? Neyse. Şimdiden olmaz. Şimdi koltuklarımız burada. Burayı mı salon yapsam? Ya da Amerikan mutfağı gibi mi yapsam? Yok ya. Buraya arkadaşlar ben bir de böyle televizyon gibi bir şey yaparım. Allah yanlış koyduk. Allah'ım inşallah bununla kalıyordur. Oh tamam, bununla kalıyormuş. Şimdi televizyon şu tarafa doğru yapabilirim aslında. O zaman oraya yapacaksam şuraya şöyle. Yok, buraya değil, buraya değil, buraya değil. Çok mantıklı bir şey geldi aklıma. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle L koltuk yapsak diyorum. Neden olmaz kinem diyorum. Lan oğlum olmaz. Koyamadık, başaramadık. Oh, bu iş çok uzun sürecek. Öyle gözüküyor. Evet, L koltuğumuzu yapabildik, başarabildik. Şuraya da bir tane tekli atayım. Tekli oturmak isteyenler için şuraya da bir tane tekli atayım. Güzel oldu. Şimdi bizim masalarımız. Gelin buraya masalar. Öyle bir iki masa atayım ya. Çok da gerek değil yani masa. Oğlum masa sen nasıl oraya gittin? Gel bakalım buraya. Aldım seni. Evet arkadaşlar, salonumuz da bitti bitecek. Şimdi şuraya bir iki süs eşyası koyalım. Ha, şu süs eşyamız. Zil mi neyse artık bu.
Mum. Evet.
Evet, zilmiş.
Aynen harbiden senin dediğin gibi zil de koyabiliriz aslında. Arkadaşlar bu deniz fenerlerini falan nereden buldum diyorsanız.
Abiye. Abi.
Valla dediğim gibi bayağı bir öldüm öldüm değildim yani. Ama şimdi bizim sandık odamız nerede olacak? Yaşasın. Şimdi benim çok ilginç bir tasarımım vardı ama o tasarımı Meltan Altınşık sağ olsun. Meltan Altınşık'ın beyni sağ olsun. Yapamadık. Arkadaşlar en sevdiğim kısım. Bakın. Buraya bir abajur atacağız.
Abajur?
Abajur.
Ne?
Abajur bildiğin abajur.
Abajur ne?
Abajur. Abajur abajur işte. Lamba. Şuraya bir tane lamba koyalım. Şimdi bunu bir açalım bakalım. Aha bakın açtık. Çok güzel oldu. Böyle de kapatıyoruz. Açalım mı? Açık dursun.
Burası yatak odasını mı yapacaksın?
Hayır. Yatak odası mı olur kız buraya?
Hem serin.
<laughs>
Ah.
Tam serin. Oh diyor ya.
<laughs> Oldu.
Dur yanlış koydum.
Ay nereye yatak koyacaksın affedersin?
Harbiden onu ben düşünmedim. White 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 sofa. So so sofa. Sofa sofa sofa. Evet. Şuraya da masalarımızı atalım. Böyle üçlü bir şey yeter herhalde.
Yeter.
Hatta abajuru buraya mı koysak lan? Hadi buraya da koyalım. Aa, aydınlık aydınlık. Şimdi buradan bir aşağı inelim. Burası salonumuz. Buraya televizyonu koyacağız. Hmm. Orası salonumuz ama çok mantıklı değil. Oğlum harbiden ben sandıkları nereye koyacağım lan? Aa şaka gibi. Evet arkadaşlar sandıkları koyacak yer bulamadık. <gasps> Tamam. Arkadaşlar çok mantıklı bir şey geldi aklıma. Bir saniye biz bir uyuyalım artık yani. Hayır Allah'ım creeper'lar. Neyse biz bir yatalım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Evimiz zaten e, dekor oldu. Ben şu son dokunuşları da yaparım. Sandık odasının arkadaşlar odasını yapacağım. Sandık odasının oda, e, odasına yaptıktan sonra Ee, yapacağım bir şeyler. Lan tüccar. Lan tüccar görünmez oldu. Lan niye saldırıyorsunuz? Ha gel. Ben sana iki tane... Oğlum tek attım lan. Ha gel. Gel ferment oğlum üstüme niye atlıyorsun lan? Hoş. Hoş, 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 hoş. Ha arkadaşlar ben buna bir o, şey yapacağım. Şu ata eğer. Arkadaşlar buraya ben garaj gibi bir şey yapacağım. Orayı da sandık odası gibi bir şey yaparız. Buradan böyle bağlayacağım. Buradan böyle getireceğim buraya kadar. Sonra buradan böyle kalıbını ayarlayacağım.
Abim.
Öyle işte. Burada sandıklarımız olacak arkadaşlar. Hoşçakalın.